Sahne benim ama galiba yapamayacağım. Şu an herkesten özür dileyip çıkmak istiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum. Ya yaklaşık bir, bir buçuk ay önce TEDx konuşması yapar mısın diye bir teklif geldi. Bir ismime bir şekilde ulaşmış arkadaşlar sağ olsunlar. Ben ne dedim sizce cevap olarak yapar mısın diye sorduklarında? Tabii dedim, ben de yaparım. TEDx konuşması yani havada karada yaparım. Söylemesi hakikaten çok kolay bir şey. Bu dediğim yaklaşık 1,5 ay önce oluyor. Yaparız dedik. Hazırlığı ne zaman yaparız? Onu da yaparız. Zaman geçmeye başladı ve yavaş yavaş akmaya başladı. Belli bir süre sonra artık işin yapılmaya, sahneye çıkma anı yaklaştıkça işin o kadar kolay olmadığını görüyorsunuz gerçekten. Söylemesi kolay, yapması zor işlere tipik bir örnek. Yani yaparım demesi kolay ama çıkıp yapması zor. Konuşma günü yaklaştıkça yani ben bu sahnede yalnızlıkla nasıl baş edeceği düşünürken şöyle bir çözüm ürettim. Tutunacak bir şeye ihtiyacım var. Ya kendime dedim bir asistan bulabilirim. Değil mi? Sahnede iki kişi olmak daha iyi. Dolayısıyla birazdan sizin içinizden bir asistan seçmeyi düşünüyorum. Asistanın görevi çok kolay. Çok basit bir görevi olacak. Çok basit bir görevi olacak. O da şu, ben konuşmamın akışı boyunca bazı genel kültür soruları soracağım. Genel kültür soruları ama çok basit genel kültür soruları. Hepimizin bilebileceği şeyler. Asistan yanında o sorulara cevap verecek. Böylece konuşmamın akışında da bana katkıda bulunmuş olacak. Şimdi gönüllüyü almak istiyorum. Kimler gönüllü olmak ister? Önce onu bir göreyim. 5 kişi. Tamam, çok istekli bir grup görmüyorum gönüllü olmak için ama gönüllü olanları tespit ediyorum. Tamam, şu an şöyle yapalım. Bu soruyu aklımda tutuyorum ve gönüllüleri de gördüm. Tekrar onlara görev vereceğim, döneceğim. Konfor alanınızdan çıkarmayayım sizi. Şimdi çok basit genel kültür soruları dedim, gönüllü istedim ama görüyorum ki yani çok fazla kişi çıkmıyor. Anlıyorum, kimse konfor alanından çıkmak istemiyor. Şimdi biraz önce özgeçmişimi okudular. İş hayatım daha çok eğitim, danışmanlığı üzerine kuruldu. Bugüne kadar on binlerce kişiye, abartmıyorum, on binlerce kişiye eğitim verdim. Hepimiz gibi, çoğunuz gibi binlerce arkadaş sohbetinde, muhabbetinde bulundum. Şöyle bir tespitim var. Hani bugünkü söylemesi kolay, yapması zor ana başlığına da uygun olarak söylüyorum. Şöyle bir tespitte bulundum. Bu on binlerce eğitim, on binlerce kişiye eğitim boyunca ve binlerce arkadaş sohbetinde ya insanlar her şeyi biliyorlar. Ya futbol konuşuyoruz bir yerde, konuştuğum ortamdaki herkes her şeyi biliyor. Müthiş hayret ediyorum ya nasıl bu kadar bilgiye ulaşmışlar.
Şu tür şeyleri ise çok seviyorum. Bu sene şu takım şampiyon olacak diyor. Sezon daha yeni başlıyor. Ya abi nereden biliyorsun diyorum. Hani bunu Ali Koç biliyor mu? Federer biliyor. Siyaset konuşuyoruz. Herkes biliyor. Bir dernekte çalışıyorum. Tüzük hazırlayacağız. Herkes yasaları ve tüzük konusundaki her şeyi biliyor. Okulda yemek programı hazırlayacağız. Beslenme vesaire türlü detaylar vardır ya. Herkes her şeyi biliyor. Bu beni şuna götürdü yıllar içinde. Yani gerçekten hepimizin ortak sorunu olan bir yere götürdü. Söylemek kolay, yapmak zor başlığından da yola çıkarak söylüyorum. Bildiğini sanmak kolay, gerçekten bilmek ise zor. Ben insanlarla bunu gördüm, kendimi de katarak söylüyorum, hiçbir şeyin dışında tutmuyorum. Herkes bildiğini zannediyor. Çünkü bildiğini zannetmek çok keyifli ve kolay bir yol. Çünkü bir zahmet gerektirmiyor, bir çaba gerektirmiyor, bir emek gerektirmiyor. Bildiğini zannediyorsun ve öyle yaşayıp gidiyorsun. Gerçekten kolay. Fakat gerçekten bilmek, gerçekten bilmek kesinlikle daha zahmetli, sonuçta keyifli olsa da daha zahmetli ve daha zor bir yol. Gerçekten bilmek. Bu konuşmamda bunu sorgulamak istiyorum. Bildiğini sanmak kolay, gerçekten bilmek zor. Konuşmamın konusu bu. Sizinle paylaşmak istediğim şey. Bu cümle, yani bildiğini sanmak kolay, gerçekten bilmek zor. Niye önemli? Çünkü biraz önce yapılan konuşmada da çok müthiş bilgiler vardı. Bir şey öğrendik, etik, ahlak vesaire konusunda. Bu niye önemli? Çünkü bilgi hayatta hepimize gerekiyor. Kendimiz için gerekiyor, çevremiz için gerekiyor, çocuklarımız için gerekiyor, öğrencimiz için gerekiyor, bir sürü şey için gerekiyor. Bildiğini sanmak, bilmenin önündeki en büyük engel. Çünkü bildiğini zanneden kişi bilmek için ne yapmıyor? Çaba göstermiyor. Bildiğini zanneden kişi merak da etmiyor hiçbir şeyi. Böylece bilmeden bir hayatı sürdürüyor. Aslında başarılı olma ihtimali daha düşük bir hayatı sürdürüyor. Bir örnek sevdiğim bu konuşmayı hazırlama sürecinde ya ben bu konuşmayı nasıl yapacağım diye sıkıntı yaşarken yaşadığım gerçek bir örnek söyleyeceğim. Yaklaşık birkaç hafta önce evdeyiz, eşim mutfakta bir şeyler yapıyor, kek, pasta türü bir şey yapıyor. Ben de çevrede dolanıyorum. Birden eşim ben mutfaktayken şöyle bir soru sordu. Ya ben bir şey soracağım dedi. Sor gülüm dedim. 100 mililitre sıvı yağ, bir şey yapıyor, bir tarife bakıyor. 100 mililitre sıvı yağ, 100 gram sıvı yağ eşit midir diye sordu. Bir şey yapacak, kafası karışmış. 100 mililitre sıvı yağ, 100 gram sıvı yağ eşit midir?
Bilen var mı yok mu bilmiyorum. Kimler biliyor bilmiyorum. Sadece şunu, bu sefer kolay bir şey. Kimseyi buraya çağırmayacağım. Eşittir diyenler parmak kaldırabilir mi? Tahmini olarak eşittir diyenler. Eşit değildir diyenler. Bir fikrim yok diyenler. Evet. Şimdi aslında günlük hayat içinde rastlayacağımız basit bir soru. Bildiğimizi sanabileceğimiz bir şey. Yani normalde bilebiliriz ama somut olarak karşı karşıya geldiğimiz zaman gerçekten zorlandığımız bir şey. Bu soru sınavda çıksa ne diyeceğimizi bilemeyiz. Yani aslında biliyorum eşitler ama ya yoksa değiller mi? Veya eşit değiller biliyorum yoksa eşitler mi? Şimdi bildiğini sanmakla bilmek arasında gerçekten çok küçük bir sınır var ve insanlar onu fark etmiyor. Bu çok önemli yani bunu önemsemenizi istiyorum. Şimdi ben bu konuşma bağlamında şunu rica ediyorum. Bildiğini, ben buna basmayı da... Bildiğini sanmakla bilmek arasındaki farkı önemseyin lütfen. Yani bu hayatımızı etkileyen bir fark çünkü. Bunun kendinizde öncelikle farkında olmanız gerekiyor. Bu fark niye önemli? Bildiğini sanmakla bilmek arasındaki fark. Kim için önemsemeliyiz bunu? Öncelikle kendimiz için bir, yani bir hayat yaşamamız gerekiyor. İş yapmamız gerekiyor, birilerini yönlendirmemiz gerekiyor, birine tavsiye vermemiz gerekiyor, problem çözmemiz gerekiyor. Kendimiz için bir, böyle bir sorumluluğumuz var. Çevremizde insanlar var, eşimiz var, dostumuz var, büyüğümüz var, küçüğümüz var. Zaman zaman bize sorular soruyorlar. Şöyle mi olur, böyle mi olur, öyle mi yapsak diye. Onlar için onları bilgiye yönlendiriyor olmamız gerekiyor. Sakın bildiğinizi sandığınız şeylerle yönlendirme yapmayın. Biliyor muyuz, bilmiyor muyuz? Çevremiz için önemli iki. Bir iş hayatımız var üçüncü olarak. Astımız var, üstümüz var, geliştirmemiz gereken birileri var. Kendimizin daha başarılı olma sorunu var. Onlar için önemli üç. Ve çok önemsediğim bir şey bir baba olarak, iki kız babası biri olarak, burada anne baba olanlar da vardır. Bildiğini sanmakla bilmek arasındaki farkı önemseyin. Kim için? Çocuklarımız için çok önemsemek gerekiyor bunu. Çünkü en iyi öğretmen çocuklara, öğrencilere neyi öğretendir? Yanlış. Öğrenmeyi öğretendir değil mi? Hani o çok klasik deyişte olduğu gibi. Birine gerçekten iyilik yapmak istiyorsanız ona balık vermeyin, balık tutmayı öğretin. Hepimizin bildiği bir deyim, çok sevdiğim bir deyim. Balık vermek kötü müdür ihtiyacı olan birine? Hayır değildir ama etkisi kısa vadelidir. Ben gerçekten bir baba olarak bunu söylüyorum. Yani herkes bir öğretmen olarak da bakabilir buna, bir insan olarak, bir arkadaş olarak. Ben çocuklarıma balık vererek değil, tabii ki balık veriyorum onlara babayım sonuç olarak ama benim içimi rahatlatacak olan şey onlara balık tutmayı öğretmek. Çünkü her zaman yanlarında ben olmayacağım. Yani onlara bilgiye ulaşmayı öğretmek çok önemli. Kesinlikle. Dolayısıyla bu farkı önemseyin lütfen.
Şimdi soruya dönüyorum. 100 mililitre sıvı yağ eşit midir 100 gram sıvı yağ? Eşim bana bu soruyu sorduğunda, gerçekten birkaç hafta önce sordu. Kendimi önce kötü hissettim. Çünkü cevabı bilmiyordum yani. Fakat bir yandan da mutlu hissettim. Bilmediğim bir şeyle karşı karşıyayım. Yani öğrenmenin keyfi diye bir şey var. Ya ne güzel karşımıza bilmediğimiz bir şey çıktı. Şimdi öğreneceğiz hani. Tahmin etmeye de gerek yok çünkü tahmin bizi pastada kekte başarısız bir sonuca götürecek hani. Bildiğimizi sanmakla çıkamayız işin içinden. Ne yaptım? Ben önce eşime şu cevabı verdim. Bunu çok sık kullandığım bir cümledir bu. Hayatta. Hepsi de açıldı ama olsun. Ah gülüm dedim, bilmediğimiz ne çok şey var. Ben bu tür sorulara cevap vermeyi seviyorum. Bir şey bilmediğim bir şey sorulduğu zaman ya bilmediğimiz ne çok şey var diyorum. Hatta bundan sadistçe öyle zevk alan biriyim, bilmediğim bir şeyi duymaktan. Bilmediğimiz ne çok şey var dedim. Ama bu cevap tabii işe yaramıyor. Yerimden kalktım. Diyorum ya bilgiye ulaşmak zahmetlidir. Yerimden kalktım. Bilginin kaynağına gittim. Nereye gittiysem kitap, internet vesaire. Olay yerine gittim. Neyi öğrenmek için gittim? Hani Amerikan filmlerinde olur ya mahkemelerde. Gerçeği, sadece gerçeği öğrenmek için. Yani bana öyle geliyor, sana öyle geliyor. Yok. Sadece gerçeği öğrenmek için gittim ve şunu öğrendim. 100 mililitre yağ eşittir 91 gram yağ. Bir de orada şöyle bir şey vardı. Öğrenmenin sonu yok, bu keyfin sonu yok. NŞA diyor. NŞA ne demek? Normal şartlar altında... Ulan diyeceğim bak abi. <laughs> Normal şartlar altında ne demek? Yani aslında hani kimya öğretmenim şu an burada değil. Burada olsaydı bana şey yapardı, fırça atardı. Normal şartlar nedir ya? Hani onu da merak ettim bir unsur olarak. Mesela 100 mililitre sıvı yağ eşittir 91 gram sıvı yağ normal şartlar altında şu demekmiş. Normal şartlar altında yani deniz seviyesinde o da 1043 civa basınça eşit oluyormuş ve 4 santigrat derecede. Yani gidip ayda yaparsanız bunu bir sonuç çıkmayacak. Bu da ek bilgi olarak geliyor. Şimdi bu benim çok hoşuma giden bir şey. Yani gerçekten öğrenmenin keyfi. Bu bizim ileride işimize yarayabilir. Bildiğimizi sanmak değil. Şimdi ben insanları böyle yönlendirin diyorum ya kendiniz için, çevreci çocuklarınız için. Fakat şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Örneğin 100 mililitre sıvı yağın 91 gram sıvı yağ eşit olduğunu bilmeyen birine ya sen bunu bilmiyorsun dediğiniz zaman insanlar size ne yapıyorlar? Aa çok teşekkür ederim diyorlar, bozuluyorlar mı? Genellikle. Hı?
Bozulabiliyorlar. Yani insanlarda tuhaf bir şey var. Yani insanlar kendileriyle ilgili acı gerçekleri duymaktansa tatlı yalanları duymayı tercih ediyorlar. Bu da insanca bir şey. Bunu eleştirmiyoruz. Demek ki şu bizi şuraya götürüyor bu. Bir kişiye gerçekten katkıda bulunmak istiyorsan ona yanlışlarını da gösterip doğruya ve bilgiye yönlendirebilmelisin. Bir. Ama bunu yapıyor olmak bir tepkiye yol açabiliyor. Peki ne yapacağız? Demek ki daha iyi iletişim kurmanın bir yolunu bulacağız. Çünkü vazgeçemeyiz bunu söylemekten. Ben kızlarım için örnek vereyim ve sevdiğim arkadaşlarım için. Ya ben söyleyince bozuluyorlar. O zaman söylemeyeyim. Ne halleri varsa görsünler deme şansım yok. Çünkü o benim için bir kaygı unsuru. Yani ona mutlaka bir şekilde üstüne düşeni yapıp doğruyu ne yapmak zorundayım? Doğru yola, bilgiye yönlendirmek zorundayım. Ben şöyle bir şey öneriyorum. Bu insanlar acı gerçekleri değil tatlı yalanları duymak istiyorlar. Şöyle bir örnek veriyorum. Bu örneği çok sık kullanıyorum hayatım içinde. Bu konuşmayı da Tarsus'ta yapıyorum. Hoş bir tesadüf eseri verdiğim örnekle birebir uyuşuyor. Kebabın ana vatanı olarak bellediğim Tarsus'ta. Ben şu cümleyi çok seviyorum. Dişimde maydanoz var. Biri size bunu dediği zaman ne hissediyorsunuz o an? Bir arkadaş grubundasınız. Birisi de eğiliyor. Ya Ayşe'cim dişimde maydanoz var diyor. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz bir an? Bir böyle şey, bir çok hoş olmayan bir duygu. Şimdi ben şunu söylüyorum. Bir yanlışını söylediğim zaman bozulan insanlara. Ya diyorum kebap yediğimizi varsayalım ve dişinde maydanoz olduğunu varsayalım. Burada bir grup arkadaş birlikteyiz. Ben sana diyorum ki hafifçe kulağına eğilip ya Ahmetciğim, Ayşe'ciğim neyse dişimde maydanoz var. Bunu söylediğim için bana kızar mısın, bana teşekkür mü edersin diyorum. Hangisidir yapman gereken şey? Ve senin dişinde maydanoz olduğunu gördükleri halde bunu sana söylemeyenler var. Onlara mı kızman gerekir yoksa söyleyen bana mı kızman gerekir? Lütfen diyorum baştan anlaşalım. Dişinde maydanoz olduğunu söylediğim için bana kızma. Ki bundan sonra da gördüğüm zaman söyleyebileyim, sana bu iyiliği yapabileyim. Bu yolu ne olur diyorum açık tut. Ve lütfen diyorum bana yapacağın en büyük iyilik şu. Ne zaman dişimde maydanoz görürsen lütfen bunu hemen bana söyle. Her ne kadar kızarsan, bozulursan bozulayım, bunu bana mutlaka söyle. Çünkü bana yapabileceğin en değerli iyilik kesinlikle bu. Diyorum. Çok hızlı gittim değil mi? Sürede konmamış bu arada ama gidiyoruz. <laughs> Yani bir dur bir şey yapalım. Genel kültür soruları soracağım. Dedim bir nefes alalım burada durup. Basınç. Dedim ya demin normal şart altında derken basınçtan bahsettim. Ya bunu öğrenmek, bilmek, merak hakikaten çok hoş bir şey. Yani bu bulaşıcıdır da. Yani birbirimize aşılayalım bunu.
Basınç, geçen de şöyle bir şey görmüştüm ve cevabını bilememiştim. İşte tıpkı 100 mililitre yağ, 90 miligram yağ bilmediğim gibi. Basınç dediğimiz şey var ya, bir genel kültür sorusu daha bu geçen gönüllüye soracaktım. Termometreyle, barometreyle ölçülen şey basınç. Şöyle bir soru. Basınç dediğimiz şey deniz seviyesinden yukarı doğru gittikçe, yükseldikçe artar mı, azalır mı? Artar diyenler bir parmak kaldırsın. Artar. Yukarı doğru çıktıkça. Azalır diyenler, tamam, azalır diyenler çoğunlukta çıktı. Artar mı, azalır mı? Kesinlikle artar. Ben cevabıma kesinlikle eminim diyenler parmak kaldırsın. Tahmin değildi benimki diyenler. Tamam, parmaklar azaldı mesela. Bir tahmin var, bir kesin emin olanlar var. Demek ki biz burada, yani ben de dahilim buna. Ya basınç dediğimiz şey en temel fizik bilgisi. Deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça artar mı, azalır mı? Tamam, bu da bu senenin şey sorusu olsun hani. Merak sorusu, ödev sorusu olsun. Çıktığınızda buna bakın, hani merak etmek önemli bir şey, hoş bir şey. Çıktığımızda bakalım. Dolayısıyla dişimde maydanoz var, gerçekten önemli, bunu insanlara söyleyebilmek gerekiyor. Saat tam olmamıştır değil mi? <laughs> Daniel J. Boorstin'i bilir misiniz? Bir dakika, bir şey soracağım. Maydanoz mu, maydanoz mu? A ile mi yazılıyor, O ile mi? O diyenler maydanoz. Vallahi bravo, ben bu şeyin sunumu hazırlarken kalkıp sözlüğe baktım, eşime sordum, o da emin olamadı. Maydanozmuş, yani bana kalsa maydanoz derdim ve yanlış biliyormuşum mesela. Şimdi geliyorum, Daniel J. Boorstin'i bilir misiniz? Bilen var mı? Yok. Aynı yere geliyoruz. Bilmediğimiz o kadar çok şey var ki Daniel J. Boorstin kim bilir ki yani? Kim bilecek? Ben bilmiyordum bu sunumu hazırlayana kadar. Bilmediğimiz gerçekten çok şey var. Onun bir sözüyle konuşmayı bitirmek istiyorum. Daniel J. Boorstin. Kim? Bilmediğimiz milyonlarca kişiden biri. Bir Amerikalı tarihçi, ABD'li bir tarihçi, Amerikalı. Ünlü Kongre Kütüphanesi'nin 12. kütüphanesi, 12. yöneticisiymiş. Daniel J. Boorstin'in çok sevdiğim bir lafına, bu çok takıntılı olduğum, bildiğini sanmakla bilmek arasındaki fark bağlamında çok takıntılıyım, çok sevdiğim bir lafına rastladım. Şöyle diyor Daniel J. Boorstin, İngilizce önce, orijinal cümle. The greatest enemy of knowledge is not ignorance. It is the illusion of knowledge diyor. Yani Türkçesi, Bilginin en büyük düşmanı cehalet değildir, bildiğini sanmaktır. Veya ben şöyle diyorum, bilginin, bilgiye ulaşmanın en büyük düşmanı bilmemek değildir, bildiğini sanmaktır. Gerçekten çok doğru. Çünkü bildiğini sanan insan ne yapmıyor? Öğrenmek için bir çaba göstermiyor. Ancak bilmediğini bilen kişi. Dolayısıyla işte o dişinde maydanozlar meselesi burada çetrefilleşiyor. Bir kişiye bilmediğini söylemek gerçekten zor bir şey ama bunu cesaretle ve uygun dille tabii ki her zaman ve ısrarla söylüyor olmamız gerekiyor. Çünkü çocuğumun, arkadaşımın, iş arkadaşımın ulaşacağı bilgide önündeki en büyük engel bilmemesi değil, bildiğini sanması. Buna lütfen çok dikkat edin. Bu konuşmanın özeti, ruhu bu cümleden oluşuyor. Ama insanlarda gerçekten şurada sağ altta özgüven yazıyor. Ciddi bir özgüven var yani. İnsanlar o kadar biliyorlar ki her şeyi. Ya diyorum ben niye? Ben kendime hiç güvenmiyorum herhalde diyorum. Bir şey bilmiyorum. İnsanlar müthiş bir güvenle biliyorlar. Güven iyi bir şeydir bu arada. Kesinlikle. Kesinlikle iyi bir şeydir. Özgüven hepimizde makul seviyede vardır. Kim ben kendime güvenirim der. Yani ortalama olarak özgüvenim iyidir diyenler şöyle bir parmak kaldırsın. Evet. Kabaca söylüyorum 25 kişi falan. Konuşmamın son sorusu. Başta dedim ki gönüllü var mı? Şurada çok basit iki soru soracağım. 3 kişi parmak kaldırdı. 5 kişi kaldırdı. Ya konuşmanın şey saptırıyorum. 5 kişi parmak kaldırdı. Hani şurada basit. Peki kendine güvenen kaç kişi var diyorum. 25 kişi parmak kaldırıyor. Ya diyorum burada bir şey uymuyor bir şey. Yani Tarsus'ta şey derler, motor şase uymuyor hani. 5, yani 25 kendine güvenen kişi varsa buraya da kaç kişinin çıkması gerekir gönüllü olarak?
5.
5. Hiç olmazsa 20. Sadece sorgulayalım diye. Tabii ki ben de gönüllü olarak buraya gelmem oraya oturuyor olsam, o başka bir şey. Ama bu farklara dikkat etmek gerekiyor. Yani kendime güveniyorum. Şimdi kendime güveniyorum, orada otururken güveniyorum. Peki sahneye gel deyince güveniyor musun? Bize güven nerede gerekiyor? Tam orada gerekiyor. Bu bir şey sanmakla olmak, bildiğini sanmakla bilmek arasındaki farka lütfen dikkat edin. Çok kritik bir şey bu örnekte de olduğu gibi. Nazım'ın çok sevdiği bir şiiri vardır. Şöyle der. Annelerin ninnilerinden spikerin okuduğu habere kadar yürekte, kitapta ve sokakta yenebilmek yalanı. Anlamak sevgilim, o bir müthiş bahtiyarlık. Anlamak gideni ve gelmekte olanı. Bilmek kelimesini de ben oraya koyuyorum. Anlamak sevgilim veya bilmek sevgilim. O bir müthiş bahtiyarlık gerçekten. Yeter ki o tada doğru bir adım atalım, o cesareti gösterelim. Hepinize bilgi dolu günler diliyor ve çok teşekkür ediyorum.